Şimdi burada memleketin tablosuna bakıyoruz. Enflasyonun tablosuna bakıyoruz. İşsizliğin tablosuna bakıyoruz. Asgari ücretin tablosuna bakıyoruz. Ondan sonra bir düşünmemiz gerekiyor. Bu kötü gidişatın, bu batmış ekonominin sorumlusu kimdir? Sorumlusu yetkiyi alan mıdır? Sorumlusu yetkiyi alandır. Sorumlusu sanki Türkiye'deki bir işçi konfederasyonuymuş gibi konuşulamaz. Sorumlusu sanki Türkiye'de işçi sınıfıymış gibi konuşulamaz. Sorumlusu sanki bir sosyalist parti iktidara gelmiş gibi konuşulamaz. Sorumlu sensin. Ve çıkıp diyorsun ki siz yüzde yirmi beşten fazla zam yapmışsınız evlere. Sizin insafınız yok mu? Vicdanınız yok mu? Senin bunu bile demeye hakkın yok. Yetki sende. Vergileri arttıran sensin. Bu şirketlerin karlarını yüzde dört yüz arttırmasına sebep olan ve imkan tanıyan sensin. İşçiler hakkını aramak istediğinde önlerine polisleri diken sensin. Her seferinde beyaz yakalılar, mavi yakalılar, emek verenler haksızlığa uğruyor. Açlık sınırı bu ülkedeki insanların yarısının aldığı asgari ücret düzeyinde. Bir de utanmadan çıkıp diyorlar ki acaba enflasyonun sebebi işçilere verilen ücretler midir? Yahu açlık sınırında verilen ücret ne gibi bir enflasyon yaratabilir? İşçi sınıfından daha ne istiyorsunuz siz? Beyaz yakalılardan, mavi yakalılardan, emek verenlerden ne istiyorsunuz? Daha neyini alacaksınız? İkinci konuştuğunuz sınır, her gün ana haberlerde izliyoruz, yoksulluk sınırı. Bu ülkemizin dağına taşına feda olalım diyoruz değil mi? İnsanına feda olalım diyoruz değil mi? Kıymet veriyoruz bu ülkenin insanına değil mi? Milletimizi seviyoruz değil mi? E milletimizi sevmek demek, onu açlıktan kurtarmak demek değil midir? Onu yoksulluktan kurtarmak değil midir? Sadece, sadece hamaset midir bu?
O nedenle burada oturulup sanki enflasyonun, sanki işsizliğin, sanki bu ekonomik kötü gidişatın sorumlusu emek veren halkmış gibi konuşulamaz. Yetki sendeydi. Yetki sendeydi. Senelerdir sende. Ve o nedenle sorumluluk da sende. Sen ekonomi kötüye gitti diye, evlerin kiraları ödenemez hale geldi diye, ücretler açlık sınırına dayandı diye kimseye şikayet edemezsin. Bu sorumsuzluğunun, bu yaptığın hataların, bu ekonominin kötüye gidişinin bedelini halka ödetemezsin. Onun cezasını işçi sınıfına, beyaz yakalılara, mavi yakalılara kesemezsin. Onun cezasını asla ve asla halka kesemezsin. Ekonomiyi bu kadar felakete sürüklemenin, durumu bu kadar kötüye götürmenin bedeli şudur, cezası şudur: hükümeti terk etmek. Öyle başkalarına şikayet edermiş gibi konuşarak bunu geçiştiremezsin. Bu kadar büyük sorunun, bu kadar büyük meselenin bedeli hükümeti terk etmektir. İktidarı terk etmektir. Diyor ki bir konfederasyonun başkanı, biz, biz eğer sebep oluyorsa enflasyona ücret artışı istemiyoruz. Sen kimin malından kime fedakarlık yapıyorsun ya? Açlık sınırındaki ücretten fedakarlık mı yapılır? Bir zamanlar şu teraneyi diyorduk, dinliyorduk. Faiz enflasyon yaratır. Bu bitti, şimdi de şu başladı. Asgari ücret enflasyon yaratırmış. Susun be yalancılar. Senelerdir bu halkı kandırdınız. Enflasyon sizin politikalarınız sonucunda yaratılıyor. Yüzde dört yüz karlarını arttırdıysa şirketler fırsat bilip enflasyon tabii artar. Siz saçma sapan ekonomik politikalarla doları otuz bin liraya getirirseniz ve bu ülkedeki üretim yurt dışından alınan aramallarla yapılırken biz dolara otuz bin lira veriyorsak o enflasyon düşmez. Çünkü dövizi siz o hale getirdiniz. Çünkü senelerce bu ülkenin dışa bağımlılığını, dışa bağımlı üretimini siz bu hale getirdiniz. Bir kere de o kredileri aldığınızda şu ülkenin temelini düzeltelim demediniz. Yandaşlarınıza ucuz kredi olarak peşkeş çektiniz. Bu meselenin düzgün bir şekilde bu memlekette çözülebilmesi için Tam demokrasi gerekiyor. Tam demokrasi. Kim hata yaptıysa bedelini sandıkta, siyasetin meydanında ödeyecek. Demokrasi budur. Ben buraya yapıştım, gitmem diye bir mantık yok. Bu ülkede tam demokrasi olacak. Ekonomiyi batırdıysan gideceksin. Bu ülkede yamuk yumuk bir büyüme oldu. Bunun sonucunda bizim üretimimiz hala dış dünyaya, dış ülkelere bağlı. Onlardan aramal almadan, onlardan enerji almadan üretim yapamıyoruz. En derinde enflasyonun sebebi budur. Ama çözmediler. Ne enerji sorununu çözdüler, ne dediğim diğer konuyu çözdüler. O zaman diyorum ki bu ülkede doğru dürüst bir üretim yapılabilmesi için, doğru dürüst bir sanayi olması için tam bağımsızlık olması lazım. Tam. Eğer tam bağımsızlık olursa, bir kere böyle bir onurumuz olursa, bir kere böyle bir şerefimiz olursa, bir kere böyle bir mantığımız olursa, bütün ham maddeleri yurt dışından almak üzere bir tarih yaşamayız. Kendi ham maddemizi kendimiz yaratırız, kendi enerjimizi kendimiz yaratırız. Yoksa bu meseleler çözülmez. O nedenle ikinci söylediğim şey, bu ülkeye lazım olan şey tam bağımsızlıktır. Tam demokrasi, tam bağımsızlık. Efendim kiralar öyle mi olsa böyle mi olsa, şurada bir kamu emekçisiyle bir yerde bir atama çıkıyor. Eğer tatil bölgesi ise, eğer büyük şehirse oraya gidemiyor. Gitmek istemiyor. Çünkü aldığı maaş kirayı bile ödemez. Herkes bu gerçekleri biliyor. Ve işsizlik had safhada. Genç çocuklarımız evin bir köşesinde vakit geçiriyor. Onları bir işe koyamıyoruz. Bu iş yardımlarla mardımlarla olmaz. İşçiler, emekçiler çalışacaklar. Alın terleriyle, göz nurlarıyla, el emekleriyle karşılığını alacaklar. Bu hayattan karşılığını alacaklar. Eğer emekçi halkımız çalışarak, emeğiyle, onuruyla, kimsenin ihsan edişiyle değil, ihsan istemez, onuruyla, şerefiyle hak ettiği gibi ücretini alırsa bu ülkedeki gelir dağılımı bozukluğu biter. O nedenle herkesin helalinden iş sahibi olması gerekir. Hak ettiği işte çalışıyor olması gerekir. Bu da nedir? Bu ülkenin sorununu çözecek üçüncü maddedir. Tam istihdam, tam, tam istihdam. Yarım buçuk değil, yandaşları atama değil.
Özellikle bazı seçmelerde bulunmak değil mülakatlarda. A K P üyeliği istemek değil, tam istihdam. Yani bu ülkedeki çalışabilir nüfus ne kadarsa o kadar nüfus onuruyla, şerefiyle çalışıyor olmalıdır. Bir de bu ülkede milli gelir var, milli gelir. Şimdi diyorlar ki Türkiye'nin milli geliri bir trilyon dolar olmuştur. Yani bin milyar kadar. Bundan da biraz fazla. Çok güzel. Ve diyorlar ki bu ülkemiz on yedinci büyük ekonomidir. Bu da çok güzel. Peki on yedinci büyük ekonomiyiz. bir trilyon dolar milli gelir var. Kişi başına düşen milli gelir bir yılda bir kişiye on iki bin dört yüz dolar. O zaman ben size diyorum ki her ay bu asgari ücret alanlara bin doların karşılığı olan Türk lirası düşer. Öyle fasafiso rakamlar konuşmayın. Sizin inayetinizde olmayacak. Buraları boş tarlalar, boş yollar zannetmeyin. Sizin karşınızda emek verenleri savunan politik örgütler var. Eğer bu ülkedeki kişi başına düşen milli gelir ayda bin dolarsa onun karşılığı olan otuz bin lirayı bu işçi kardeşlerimize vereceksiniz. Burada işçi sınıfının yapması gereken şey kendi alın terinin, kendi göz nurunun, kendi el emeğinin bedelini belirlemektir. Onun fiyatını belirlemektir. İşçi sınıfı kendi örgütleriyle bunu yapabilir. Biz orada alakasız büyük bir şirketin mallara ve hizmetlere ne zam yaptığını belirleyemiyoruz. Ama gideriz iş yerimizde örgütleniriz, sendikamızı kurarız, bu sosyalist örgütlerin içinde yer alırız ve o hakkımızı söke söke alırız. Milli gelire orantılı bir asgari ücret olmalıdır. Sakın hata yapmaya kalkışmayın. Ne konuşuluyor? Açlık sınırı. Öbür tarafta ne konuşuluyor? Yoksulluk sınırı. Bu laflar bitecek. Bu ülkeye açlık ve yoksulluk sınırı konuşulamaz. Konuşulacak tek şey tam refahtır. Tam refah. Tam refah için mücadele edeceğiz. O nedenle bu kötü gidişat durdurulabilir, değiştirilebilir. Ablamızın söylediği gibi biz değiştirebiliriz. Biz. Kimseden beklemiyoruz. Biz değiştirebiliriz. Halk olarak biz. Türkiye işçi sınıfı olarak biz. Bütün emekçiler olarak biz. Türkiye'de yaşayan bütün halklar olarak biz değiştir- değiştirebiliriz. O nedenle arkadaşlar diyorum ki üreten biziz, yöneten de biz olacağız.
Üreten biziz, yöneten de biz olacağız. Üreten biziz, yöneten de biz olacağız.
Mücadele nasıl olurmuş göreceksiniz. Buradan tekrar söylüyorum. Yaşasın Türkiye işçi sınıfı, yaşasın Emekçi Hareket Partisi. Yolumuz açık olsun arkadaşlar.
Yaşasın Emekçi Hareket Partisi! Yaşasın Emekçi Hareket Partisi! Yaşasın Emekçi Hareket Partisi!